Gelecekte olacakları düşündüğümüz zaman zihnimizde o kadar çok olumsuzluklar oluştururuz ki kaygılanmamak mümkün olmaz. Diyelim ki partnerinle bir tartışma yaşadın. Neler olacağını düşünürken ayrılıklar olur, içinden sözler söylenir, tartışılır, kavga edilir ama gerçekte bunların birçoğu oluşmaz. Ve sorun düşündüğünden çok daha kolay çözüme kavuşur. Ya da iş yerinde bir problem yaşadın ve neler olacağını kestirmeye çalışıyorsun. Zihnin olumsuzlukları o kadar çok peş peşe sana aktarır ki işinden ayrılırsın, iş bulamazsın, parasız kalırsın, sıkıntı çekersin ve bunları düşünürken keyfin kaçar. Gece uyuyamazsın, iştahın kesilir ama düşündüğün kadar bir kötü sonuçla karşılaşmazsın. İşte gelecekle alakalı kaygılarımız gerçekten çok daha fazla olduğu için bunları düşünerek harcadığımız zaman da boşuna kendinizi strese yormuş oluyorsunuz. Bunun üstesinden şu şekilde gelebilirsiniz. Gerçekçi senaryolar kurun. Kötü senaryolar geldiğinde zihninizi durdurun. Dikkatinizi dağıtın. Gece uykunuz kaçıyorsa uyumak için çabalamayın. Yatak haricinde biraz vakit geçirin. Tekrardan sonrasında uyumaya çalışın. Ve tabii ki en önemlisi içinde bulunduğumuz anı yaşamayı öğrenin.